Hepinize selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bu arada <clears throat> şöyle diyeyim size. Arkadaşlar bir önceki videoda karakter seçeceğim demiştim şuradan. Adı nedir? Potansiyelden karakter seçeceğim demiştim, unutmuşum ama şimdilik hemen seçelim. Arkadaşlar şimdi ben buradan baş düşmanda aslında benden gereksinim isteyen karakterlerden bir tanesi seçeceğim. Mesela ne olabilir? Yani çünkü arkadaşlar ben de aslında her karakter kasılı yani neredeyse. Şu anda mesela buradan bakıyorum. Pardon öyle değil. Şöyle mesela bakıyorum. Ben de mesela buradan Makkari istiyormuş. Ben de Makkari karakterini oradan alamam. O yüzden geçiyorum. Null'a bakıyorum. Ben hemen buradan arkadaşlar Apocalypse karakterini istiyor. O yüzden geçiyorum. Buradan arkadaşlar Demir Yumruk karakterini istiyor. Mesela Demir Yumruk karakteri olabilir. Gore'a bakıyorum. Arkadaşlar buradan benden Vorka Tiger istiyor. Belki olabilir. Dark Phoenix hala arkadaşlar tam olarak ilerlemedim. O yüzden pek gerek duymuyorum hala onu şey yapmaya. Şimdi arkadaşlar ben buradan ona göre seçeceğim. Ama mesela sizin elinizde mesela bu karakterler arkadaşlar yok diyelim. Siz nasıl seçeceksiniz? Arkadaşlar gerek olan listeye göre seçeceksiniz. Mesela ben buradan evet şey seçeceğim. Demir Yumruk karakteri seçeceğim. Çünkü Mephisto oynamayı seviyorum. Gore'a göre daha çok seviyorum yani. İlerlemek de istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar Demir Yumruk karakterini seçeceğim. Ama siz mesela neye göre seçmeniz lazım? Şimdi şöyle diyeyim. Hangisi meta arkadaşlar? Şimdi mesela burada arkadaşlar ilk sıradan ben kimi değerlendiririm derim. Eğer arkadaşlar ilk sıradan şunu söyleyeceğim. Elinizde arkadaşlar Luna karakteri yoksa ilk sıradan Örümcek Gwen karakteri söylüyorum. Çünkü arkadaşlar bu karakterin hasarı çok iyi. Kullanıldığı alanlar muazzam. Eğer arkadaşlar elinizde Luna Snow gibi bir karakter yoksa arkadaşlar bu karakteri kullanın. Ve bu karakter arkadaşlar gayet iyi iş yapar. Haberiniz olsun. Ama Luna Snow yoksa arkadaşlar hiç almayın, daha iyi yani. Diğer bir sırada arkadaşlar Human Torch karakteri var. Bu karakter arkadaşlar gayet iyi bir karakter. Bu karakter arkadaşlar şöyle diyeyim size. Baş düşmanda, devasa baş düşmanda gönderim görevinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben bu karakteri gayet beğeniyorum. Yani gayet güçlü ve güzel bir karakter. Aslında ben de bu karakter aslında aynen 72 seviye galiba, aynen. O kadar kasmıştım. Yani ben şahsen kullanıyor muyum? Evet, Galactus'ta kullanıyorum arada bir. Çünkü ben Dormammu'yu kesemiyorum maalesef. Delmem yetmiyor ama neyse. Yani bu şekilde ben 5 kişilik bir sıralama yapacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. 3. sıradan arkadaşlar Sif'i değerlendiriyorum. Kesinlikle çok güzel bir desteği var. Tavsiye ederim. Dövüşçü kadın haftasında, dövüşçü kadın gününde arkadaşlar bu karakteri destek olarak kullanıyorsunuz. Ve bu karakter arkadaşlar ihtiyacınız var. 3. sıradan bunu değerlendirin derim. 4. sıradan arkadaşlar <clears throat> tekrar göstermek, pardon.
Arkadaşlar 3. sıramızdan kim olabilir? En azından arkadaşlar eğer şey karakteri yoksa, Gwenpool karakteri yoksa arkadaşlar ve kasmak da düşünmüyorsanız, Jean Grey de var mesela Jean Grey de varsa eğer Bullseye karakterini arkadaşlar alıp kullanabilirsiniz. Bu karakterde tavsiye edebileceğim karakterler arasında bir karakter 4. sıradan. 5. sıradan ise arkadaşlar yani o kadar da tavsiye etmiyorum ama elinizde yoksa diyorum. Elinizde arkadaşlar diyelim ki şey yok. Nasıl diyeyim size? Elinizde arkadaşlar Hulk karakteri yok. Bu karakterin kostümü var demek ki bu karakterin kostümü var. Hulk karakterini kasmadınız. Kingpin'i kasmadınız. Yani hiç kasmak istemiyorsunuz. O zaman bu karakter yani. Ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar yani kötünün örneği ise bu karakter arkadaşlar. Onun dışındaki diğer karakterler kötü yani. Ay Şövalyesi desem Venom var. Yani ancak arkadaşlar bu karakter var. Bu karakter de arkadaşlar Moon Knight'tan daha iyi bir karakter olduğu için söylüyorum. Ama tavsiye eder miyim? Hayır etmiyorum. Birinci sıradan eğer Nonoz yoksa bu karakter, ikinci sıradan Human Torch, üçüncü sıradan Sif, dördüncü sıradan Bullseye, beşinci sıradan ise Doktor Ahtapot karakterini tavsiye ediyorum. Ona göre söylemiş olayım. Ama arkadaşlar ben Demir Yumruk karakterini alacağım. Çünkü arkadaşlar bana bu karakter lazım. Ben ilerlemek için mecburen bu karakteri alacağım. Şimdi görün hemen seçelim. Şöyle seçmiş olayım. Güzel. Şöyle hemen şunları alalım. Gayet güzel. Hem zaten bu karakteri zaten bir güncelleme de gelebilir. Bu yüzden aslında yaptığım şey saçma değil yani. Şöyle hemen şu puanı da şöyle verelim. Şunu hemen bir saniye ben halledeyim. Şunu da bir kere de videodayken halledeyim en azından. Bir kere de uğraşmak istemiyorum çünkü. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugünün videosu ne? Bugünün videosu arkadaşlar özel ekipmanlar. Bu video bayağı uzun olacak. Biliyorum ama elimden geldiğince arkadaşlar hızlı bir şekilde her şeyi anlatmaya çalışacağım. Size her şeyi öğretmeye çalışacağım. <coughs> Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. İlk olarak Aşıp CTP arkadaşlar, Aşıp CTP ile başlayalım. Arkadaşlar bu CTP çok kötü. Gerek yok. Yani tüm temel saldırı yansıtma belki. Yani bu karakter, bunu kimle kullanacaksınız arkadaşlar? Şu karakterde. O da en iyi yani. Nerede o? Bir Morgan Le Fay arkadaşlar. Yani belki bu karakter olabilir. Onun dışında bir de arkadaşlar bu karakter. Aslında bu karakter çok iyi gidiyor. Çünkü arkadaşlar bu karakterin kendi yansıtması olduğu için bu karakterin aşırı CTP aslında çok güzel gidiyor. Yani özellikle pasifi çok güçlü. Nerede o?
Şu pasif arkadaşlar çok güçlü. O yüzden arkadaşlar yani bu pasif için aslında bu karakter aşın CTP takılabilir. Bu arada gayet güçlü bir karakter aslında. Ama işte kategori içi olduğu için çok fena tek yiyor. Direkt öyle bir problemi var. Yani aşırı CTP bir tek ona yani. Böyle yansıtması olan güçlü karakterler. Yani yansıtması olan çöp karakterleri kullanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar otorite CTP arkadaşlar, eğer ki YP'niz azsa, hani YP'niz azsa arkadaşlar ve savunmanız da azsa ve kazık takacağınız karakteri arkadaşlar saldırısı vesaire yüksekse arkadaşlar bu CTP'yi takabilirsiniz. Bu CTP o zaman tavsiye. Mesela kim olabilir? Örümcek Adam karakteri olabilir. Thanos olabilir. Adam Warlock olabilir. Bu gibi karakterler arkadaşlar kesinlikle otorite için biçilmiş kaftan. Onun dışında enerji CTP. Arkadaşlar bu CTP kesinlikle baş düşman CTP'si. <coughs> Baş düşman kestiğiniz karakterler arkadaşlar bu CTP'yi takabilirsiniz. Mesela kim? Ben de mesela var arkadaşlar. Bunu ben şeye taktım. Nerede o? Ant-Man karakterine taktım arkadaşlar. Özel ekipmanla gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu karakteri ben baş düşmanı kullanıyorum. Başka onun dışında kim olabilir? Sharon Rogers karakteri olabilir. Onun dışında düşünüyorum. Bu arada kesinlikle enerji CTP sadece hasar dostu olan karakterler için geçerlidir. Başka kimse kılıcı kullanamazsınız. Ay Şövalyesi belki olabilir yani. Elinizde olabilir yani. Belki bu karakter olabilir. Örümcek Bulan karakteri belki olur. Skor atmıyorsanız ve doğaç düşmanı kullanacaksınız. O zaman belki olabilir. Onun dışında Adam Warlock karakteri olabilir. Aynı şekilde başka onun dışında düşünüyorum. Ve yani baş düşmanda iyi olan karakterler arkadaşlar. Yani onun dışında pek böyle farklı karakterler yok. Yıkım CTP arkadaşlar her iki mod içinde iyi olan karakterler için. Hem PvP hem PvE için yani iyi olanlar. Mesela kim olur? Thanos, Spider-Man, Adam Warlock yine aynı şekilde. Yani bu şekilde bunlardan örnek veriyor çünkü bunlar var yani. Onun dışında Knull karakteri de olabilir aslında. Knull karakteri de aslında bu CTP'ye çok iyi uyuyor. Ama elinizde arkadaşlar yani Knull için aslında en kötü tercihlerden bir tanesi aslında ama yani Knull'a uyuyor mu? Uyuyor ama daha iyi tercihler var yani öyle söyleyeyim. Kötü tercih demeyeyim, daha iyi tercihleri var. Yani belki. Yani sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her iki mod için de iyi olan mod şey karakter için bu. Sabır CTP arkadaşlar aynı şunun gibi bir şey yani. Aşırı CTP ile aynı. Pek bir o şey yok yani. Bunun için mesela bunda kaçınma yoksa hemen tüm temel saldırı artışı var. Bunda kaçınma ve tüm temel saldırı artışı var. Yani aynısı yani. Hiçbir boka yaramayan CTP'nin bir tane daha. Arkadaşlar saflık CTP çok kötü. Ama arkadaşlar yüce saflık CTP çok iyi. Ya bu CTP olmaz ama yüce saflık CTP çok iyi. Ama mesela bunu kimde kullanabilirsiniz? Arkadaşlar Şeyde çok iyi olur. Carnage karakterinde çok iyi olur. Kesinlikle tavsiye ederim. Carnage karakterinde bu CTP çok iyi. Onun dışında belki Hulk olabilir ama onun dışında pek önermiyorum. Rejenerasyon CTP arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle Sentry için biçilmiş kaftan. Hulk için gayet güzel bir şey. PvP'de kullanacaksınız. Yani Hulk için rejenerasyon çok gayet iyi. YP'si yüksek tank karakterler için arkadaşlar bu CTP. Yani bu CTP o yüzden arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. <clears throat> Öfke CTP arkadaşlar tamamıyla skorcular için geçerli bir CTP. Yani bu CTP kesinlikle ama kesinlikle skorcular için tavsiye ediyorum. Skor karakterleri yani skor deyince arkadaşlar zaten skor metaları videosu var arkadaşlar. Yani o şekilde orada tüm karakterlerden bahsediyorum. Şimdi ben burada orada tüm karakterleri konuşursam mesela bayağı uzun sürer video, yani bayağı yarım saati bile geçer yani, o yüzden gerek yok. Gazi CTP arkadaşlar enerji CTP gibi ama çok daha iyisi. Yani cidden cidden diyorum. Hem PvE hem PvP modlarında arkadaşlar bu Gazi CTP'yi kesinlikle kullanabilirsiniz. Bu Gazi CTP arkadaşlar hücre yıkım gibi bir şey, enerji birleşimi bir şey, yani çok garip ama çok güçlü bir CTP. Cidden tavsiye ediyorum. Ama arkadaşlar bu CTP alması imkansız gibi bir şey. Belli şeyler var arkadaşlar. Belli etkinlikler var. Koleksiyonun kasası gibi arkadaşlar. O video gelince arkadaşlar, o şey gelince, koleksiyonun kasası etkinliği gelince arkadaşlar size gösteririm ama onun dışında şimdi gösteremem yani çünkü yok. Ama gayet güzel bir CTP ama elinizde olmadığı için aslında pek fazla karakter önereceğim ama her karakter olur neredeyse. Hem baş düşmanı hem PvP'de iyi olan karakterler için gayet güçlü bir CTP ama elinizde yoktur diye pek fazla konuşmayacağım bunun için. Yargı CTP arkadaşlar elemental karakterler için ya mesela ne olabilir? Şey mesela Thor, Fırtına, Namor vesaire arkadaşlar. Bu gibi hasar ya element hasar vuran karakter mesela Ghost Rider falan. Bu gibi karakterler için gayet güzel bir karakter şey CTP. Aç gözlük CTP ise arkadaşlar tamamıyla bir PvP CTP'si, size belli delme etkileri ve saldırı artışları sağlıyor arkadaşlar. Bu CTP'yi kullanırsanız eğer bu CTP arkadaşlar yüksek hasarlı PvP'ci karakterlerinizi kullanmanız gerekiyor. Sezgi CTP'si arkadaşlar destek CTP'si. Bunu arkadaşlar yancı karakterlerinize takıyorsunuz ve arkadaşlar yancı karakterleriniz bu CTP sayesinde hasarcı olan karakteriniz arkadaşlar hasar artışı sağlıyor. Yani öyle söylemiş olayım. Bütün destek karakterleri için gayet güzel bir CTP. Fetih CTP ise arkadaşlar oyundaki en iyi PvP CTP'si. PvE bakın hem PvP hem PvE karakterlerinde bile kullanabilecek bir CTP. Mesela Null karakteri bu CTP çok güzel gider. Özellikle şey yaparsınız, uyandırırsanız eğer. Çünkü hasar artışı veriyor o yüzden. Ya o yüzden mesela bu CTP'yi ben kesinlikle tüm PvP'ci karakterlere tavsiye ederim. Ama eğer diyelim ki dirilmesi yok falansa eğer dirilmesi yoksa ya da ölümsüzlüğü yoksa arkadaşlar o kadar da tavsiye etmiyorum. O zaman otorite. Özgürleştirme CTP'si arkadaşlar destek karakterlerinizi takıyorsunuz ve arkadaşlar İçgüdü türlerine hasar artışı sağlıyor ama yani aynı şey yani arkadaşlar. Şununla aynı yani, pek bir farkı yok. Öyle söyleyeyim size. Ama arkadaşlar ben bu CTP'yi aslında İttifak Savaşı'nda kullanmanızı pek de tavsiye etmiyorum. Yani İttifak Savaşı gibi modlarda kullanacağınız destek karakterleri için arkadaşlar özgürleştirme CTP takmayın. Mesela neler için takabilirsiniz? Baş düşman ve Dormammu için arkadaşlar. Onun dışındakiler için yani cidden bu CTP yararsız, yani yararı olmayan, aslında zararı olan bir CTP yani çok kötü çünkü. Çünkü arkadaşlar sürekli İttifak Savaşı canavarına hasar vurduğunuz için arkadaşlar bu CTP'nin hasar bug'ı falan giriyor böyle. Bir garip bir bug'a giriyor. O yüzden. Şimdi arkadaşlar şimdi üst değerlere bakacağız. Arkadaşlar bu CTP'nin iki tane üst değeri var. Şöyle diyeyim size. Birisi zincir darbe hasarında azaltma var. Bir de max YP'ye sahip olan hedefler. Şöyle bakacağım bu arada. Zaten aynısı. Sadece bir tık daha üst değer yani. Birisi de YP arttırma. Yani bir, arkadaşlar şu üstteki özellik zincir darbe hasarını azaltma ve YP olan özellik arkadaşlar sizin PvP'de işinize yarıyor. Alttaki diğer ise arkadaşlar sizin PvE'de işinize yarıyor. Size şöyle öyle söylemiş olayım. Bu şekilde yani. Aşıp CTP'si arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Yukarıdaki hedef arkadaşlar sizin PvP için lazım. Yani sizde PvP için lazım. Alttaki diğer ise arkadaşlar sizde şey için lazım. PvE için lazım ama bu karakter, bu CTP arkadaşlar kesinlikle takmayın. Yani bu CTP'yi şey için kullanın. Adı nedir? CTP geliştirmek için kullanın. Öyle söyleyeyim size. Hatta sizler birlikte arkadaşlar CTP nasıl geliştirir onu da göstereyim. Aslında onu başka zaman da gösterebilirim ama bakayım elimde. Aynen elimde iki tane rejenerasyon var arkadaşlar aslında. Şu fullmüş. Şöyle aslında biliyorum çok saçma olacak ama deneyelim en azından. Şöyle aslında pardon şöyle yanlış yaptım. Şöyle basıyoruz ve arkadaşlar bu şekilde yaptığımız zaman CTP arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Adı nedir? Yürüştürebiliyoruz. Ama arkadaşlar yani bu şekilde oluyor ama şu an yapar mıyım bilmiyorum. Yapmak istiyor muyum bilmiyorum ama yapmayacağım. Ha, bu şekilde yapıyorsunuz ama onu söylemiş olayım sadece. Yani şu an yapmak istemiyorum çünkü arkadaşlar ben bunları saklamak istiyorum. Çünkü belki başka bir gün başka bir videoda arkadaşlar yaparız. Arkadaşlar alttaki değeri sakın getirmeyin PvP'ci karakterler için. Üstteki değeri her zaman getirmeye çalışın mükemmel otoritede. Yani yüce otoritede arkadaşlar değerler aynı aslında. Sadece artışları biraz daha düşük. Öyle söylemiş olayım. Alınan tüm hasarı %60 kadar azaltır. Konsantrasyonun %40 kadar ise arkadaşlar daha azaltıyor mesela bunu. Arkadaşlar bu PvP'ci için karakterler için yani.
Her zaman oradaki üsttekini getirmeye çalışın. Enerji CTP'si arkadaşlar üsttekini getirmeye çalışın. Eklenme hasar artışı veriyor. Gayet güzel aslında. Baş düşman karakterleriniz için arkadaşlar bu mükemmel, muhteşem enerji CTP çok iyi. Burada ise arkadaşlar hasar arttırma veriyor. Üst yer getirin. Baş düşmanlar için aslında, yani bu şey için, baş düşmanlar için diyorum. Baş düşmanda ve PvP'de aslında kullanmak için mükemmel bir CTP. Kesinlikle tavsiye ederim. Sabıra gerek yok. Sabırı direkt geçiyorum çünkü berbat bir CTP. Mükemmel, mükemmel Gazi CTP diyor arkadaşlar ama bu saflık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunu arkadaşlar şeyde kullanın. Carnage karakterini kullanın. Kesinlikle ona tavsiye ediyorum. Rejenerasyon karakteri arkadaşlar YP'si yüksek olan karakterlerinize tavsiye ediyorum. Bu CTP onlara takın. Ahem. Üstteki değeri getirin bu arada. Yani şey dışında arkadaşlar, destek CTP'leri dışında arkadaşlar, diğerlerinin hepsinde de arkadaşlar üstteki değeri getirin. Öyle söyleyeyim size. Mükemmel öfke arkadaşlar, üstteki değeri getirin. Bu CTP kesinlikle ama kesinlikle skorcu karakterler için, öyle söylemiş olayım. Bu arada arkadaşlar eğer elinize mükemmel bir CTP olursa eğer üst değerini arkadaşlar değiştirmek için CTP'ye ihtiyacınız var. Haberiniz olsun. Bunu söylemiş olayım. Yüce Gazi CTP arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Buradaki de aynı bu arada. Aslında bu mükemmel Gazi CTP ama adında bir problem var işte. Onu hala değiştirmemişler. Neyse. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gayet güzel yani. Ama elinize gelemeyeceği için maalesef ki pek bir şey diyemeyeceğim. Bunu da arkadaşlar mükemmel yargı CTP ise arkadaşlar üstleri hasar arttırma sağlıyor. Konsantrasyon artışı sağlıyor arkadaşlar. Elemental karakterler için gayet güzel bir CTP denilebilir. Mükemmel aç gözlü ikisi arkadaşlar hasarı yüksek olan ve dirilmesi, tekrardan şeyi, ölümsüzlüğü olan mesela karakterler için birebir. Mesela Wolverine karakteri için kesinlikle tavsiye ediyorum. Adam Warlock. Thanos karakteri aslında birazcık daha tanki bir karakter olduğu için tavsiye ediyorum. Onun dışında başka kim olur? Null karakteri kesinlikle olabilir. Sentry olabilir. Yani bu şekilde. Mükemmel sezgi CTP'si arkadaşlar. Şimdi burada üst tarafta arkadaşlar PvE karakterleri için, alt tarafta ise arkadaşlar PvP karakterleri için. Yani PvP destekleri için arkadaşlar. Mesela alttaki desteği kimde kullanabilirsiniz? Colossus gibi karakterlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üstteki desteği ise arkadaşlar daha çok ben White Fox, <coughs> Nick Fury gibi karakterlerde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Destek karakterlerinde olarak yani kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar bunları skorda yardım için kullanıyorsunuz ve bu gibi karakterler için arkadaşlar sezgi tipi daha iyi. Aslında sezgi arkadaşlar skor için mükemmel özgürleştirmesi için arkadaşlar şey için. Nasıl diyeyim size? Dormammu ve baş düşman karakterleri için. Öyle söyleyeyim size. İkisinin arasındaki fark o. Öyle diyeyim.
Mükemmel fetih ise arkadaşlar gördüğünüz gibi temel hasar %90 kadar arttırıyor ve düşman sayısına bağlı olarak 80 olarak %81 hasar artışı sağlıyor. Yani konsantrasyonda bir artış sağlıyor, pardon. Yani öyle söylemiş olayım size. Ve arkadaşlar bu CTP'yi yani çift taraflı olan karakterlerinizi aslında kullanabilirsiniz. Mesela Knull gibi karakterle kullanıyorsunuz. Çünkü ben arkadaşlar görüyorum. Adamlar Knull'una mükemmel fetih koyuyorlar. Dorm'u sikiyorlar vallahi. Ya Dorm'u abi sikiyorlar yani. <laughs> Söyleyeyim size yani. <laughs> Onun dışında arkadaşlar başka anlatabileceğim bir şey kalmadı. Neyse. Videomuz bu kadar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada lütfen arkadaşlar, yani o kadar video çekiyorum. Emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar lütfen bir beğeni atın. Ciddi diyorum. Son zamanlarda biraz beğeni sayıları düştü aslında. Normalde 8-9'u görüyorduk ama bu aralar bir beğeni oldu yani. Herhalde insanlar beğeni falan atmayı unuttu galiba. O yüzden beğenme tuşunu kontrol ederseniz sevinirim ve abone olmayı da unutmayın. Gayet güzel bir şekilde aslında yükseliyoruz şu aralar aslında ben abone sayısı artışından memnunum ama beğenilerde de yorumlarda da aynı şekilde arkadaşlar aynı inceliği gösterirsek çok güzel sevinirim. Önümüzdeki günlerde hesap inceleme videosu gelmeyecek aslında. Daha çok şey videosu gelecek yani. Bir önceki videoda anlatmıştım aslında. Yani o tür videolar gelecek. Onun dışında başka videolar gelmiyor. Onun dışında arkadaşlar bir sonraki gelebilecek videoları ise arkadaşlar pazar günü söyleyeceğim. Şu anlık daha düşünmedim çünkü. Şu anda cumartesi ve pazar günleri işi çekeceğim. Videoları şey yapacağım yani nasıl yapabileceğimi planlayacağım. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.